Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin oyuncuları yarın akşam Star TV'de Ada Masalı'nın birinci bölümünün yayınlanacağını, herkesi beklediklerini duyurdular video halinde. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisi yaza damga vuracağı benziyor. Yarın akşam Star TV'de birinci bölümü yayınlanacak. Başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dır. Ada Masalı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.